Akaryakıt fiyatları sürekli değişmeye ve zamlanmaya devam ediyor. Haber Ankara ekibi olarak 20 Eylül ile 20 Ağustos arasındaki akaryakıt fiyatlarını karşılaştırdık. 20 Ağustos akaryakıt fiyatları şöyle: Kurşunsuz 36.13 TL, gaz yağı 34.73 TL, motorin 36.46 TL, kalorifer yakıtı 27.13 TL, fuel oil 23.63 TL olarak kayıtlara geçmiş. 20 Eylül yani bugünkü fiyatlarsa şöyle: Kurşunsuz 38.55 TL, gaz yağı 34.99 TL, motorin 40.08 TL, kalorifer yakıtı 29.57 TL, fuel oil ise 24.74 TL olarak kayıtlara geçmiş. Geçen ayla bu ayki fiyatlar arasında benzine 2 TL, motorine ise 4 TL zam geldiği görülüyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyoruz.